Efe, nasılsın?
Su alacağım. Bir şey ister misiniz?
Hayır, yok, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim. İdare ediyorum.
Peki ne diyor doktorlar, yani bir gelişme var mıymış?
Hayır, aynı hala yani. Uyandı ama normal odaya almıyoruz diyorlar.
Yani olsun. Buna da şükür. Daha da iyi olacak inşallah. Ay sen de kaldın böyle, kimseye de bir faydan yok. Yani bir eve gitsen, üstünü değiştirsen.
Bırakamam onu anne.
Peki.
Yani belki bir işe yaramıyorum ama ne bileyim hissediyordur belki yanında olduğumu, burada yakınlarda olduğumu. Belki iyi geliyorumdur ona.
Hisseder tabii. Hissetmez mi? Hepimizin sevgisini, duasını duyar o.
İyi olsun da başka bir şey istemiyorum.
İyi olacak, iyileşecek.
İyileşsin.
Ya ben bir kıyafet falan getireyim sana, burada değiştirirsin. Aç mısın? Kantinden yemek alayım, bir şey alayım.
Çorba içtim annem, sağ ol.
Tamam. Ya sen şimdi böyle kafan yoğun, yorgunsun ama ben senden bir şey rica edecektim.
Bu konuda.
Bir kadın geldi bizim bugün mağazaya da bilekliğini düşürmüş. Yani belli de pahalı bir şey. Alışveriş falan yapmadığı için de sistemden göremedim ben. Yani sonra gitti, ben peşinden koştum ama yetişemedim. Ama plakasını aldım. Hani ne bileyim belki buradan bulunur kimin araç diye. Yani yazık şimdi aramasın kadın. Sen yoğunsun ama belki bir ara bakabilir misin acaba diye.
Tamam ben bulamam da Özge bulur, o şey yapar.
Tamam. Annesinin bir tanesi.
Babamla boşanma gününüz belli oldu bu arada.
Hı. Öyle mi? Döşemeleri değiştirebiliriz isterseniz. Bakın farklı renk seçeneklerimiz mevcut. Bakın bunlar İtalyan ama isterseniz yerli seçeneğimiz de var.
Chester koltuk da var demiştiniz. Onlara da bakalım değil mi İlmi'ciğim?
Olur tabii, bakalım.
Yani Chester'da bu kadar renk seçeneği yok ama siparişe göre halledebiliriz.
Sehpalar da güzelmiş. Şermin'de de var.
Şermin'de.
Ahşap mı?
Ha, doğal ahşap kaplama, evet. Ben bir saniyenizi rica edebilir miyim? Fundacığım bir bakar mısın? Hanımefendiyle ilgilenir misin? Chester'lara bakmak istiyordu.
Tabii. Buyurun ben yardımcı olayım.
Bana ne oldu?
Anne biraz konuşalım mı?
Ay Tuğçe'ye bir şey mi oldu yoksa?
Hayır hayır, iyi Tuğçe. Normal odaya aldılar. Hastaneden geliyorum ben de.
Ay çok şükür. Nasıl peki, ne diyor doktorlar, yürüyebilecek miymiş?
Anne hiç çene çalacak halde değilim. Bir duş alıp kendime gelmek istiyorum eve gidip, tamam konuşalım. Direkt eve gideceğim. Burada sessiz sakin konuşabileceğimiz bir yer var mı?
Gel gel. Ha. Ne oldu? Geldiğinden beri suratın sirke satıyor.
Anne sen şaka mısın ya?
O ne be? Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Arattırdığın arabanın kimin olduğunu öğrendim.
Ha, kiminmiş?
Zümrüt Hoybey'in kocasının çıktı araba. Anne, ya sen 8 takla atıp onca şeyin arasından bana bunu mu arattırdın ya? Aferin sana. Sana bravo. Gerçekten bravo ya.
Ay arattım, ne var yani? Ya 40 yılın başı annen için bir şey yapacaksın. Ya oturma şuraya.
Ay.
Dünyanın parası bu.
Tamam. Ya sen şaka mısın ya? Tamam bağırmıyorum. Şaka mısın sen ya? Ya bize ne Zümrüt'ün kocasından da bilmem nesinden de arabasından da ya. Bize ne?
Ay.
Bize ne o gıcık kadından?
Geldi buraya. Bir havalar, bir afralar, tafralar, buralarına kadar bilezikler. Sonra böyle son model arabaya bindi gitti. Ben de merak ettim yani nereden geldi bu zenginlik acaba diye. Ne var?
Anne bize ne ya? Bize ne? Bize ne? Bize ne ya?
Evlenmiş bak, görüyor musun?
Evet, evet evlenmiş. Evlenmiş. Yaşlı, ünlü bir iş adamıyla beraber, tamam. Oldu mu? Rahat ettin mi? Anladığım kadarıyla da yatalak. Çok yaşlı falan. Ne üf?
2 gün ya bak, sadece 2 gün istiyorum senden Zümrüt. Yemin ediyorum 0 kilometre bir Osman olarak döneceğim senin karşına. Ya bütün gamından arınmış, bütün yükünden arınmış. Ve en önemlisi burayı iyi dinle. Bekar bir Osman olarak. Bugün eski yatırımcım aradı. Yok efendim sensiz olmuyorlar bilmem neler falan filan. Eski müşteriler toplanmış da benim lafım geçmiş. Dönsen olmaz mı falan filan diye. Yani şimdi bilmiyorum ki ama ya döneceğim galiba ya. Yani.
Ya öyle mi?
Vallahi döneceğim galiba. Ya sen tabii yoktun o zamanlar yani. Kızım şöyle söyleyeyim. OC yatırım fırtınası esiyordu sektörde. O kadar yani. 3 müşteriyle başladık sonra 300 mü oldu, 500 mü oldu? Ben yani belirli bir yerden sonra zaten saymayı bıraktım yani. Ah be. Evler, arabalar. Bir bindiğim arabayı bir daha binmiyordum biliyor musun? Yani yatırım amaçlı. Al sat yani. Mal gani gani ama sıfır bağ.
Ne yaparım ya tekrar? Ben yaptım zaten bunları. Yine yaparım, ne olacak ki yani?
Umrumda mı sence Osman?
Yani değil mi umurunda?
Ya benim zaten dünya kadar param var. Bir iki ömür yeter bize. Sevgisiz bir hayatı ne yapayım ben? Hı? Ot gibi. Benim şu saatten sonra ihtiyacım olan tek şey sevgi. Sevildiğimi hissetmek, korunup kollanmak, sahiplenilmek. Bütün bunlar seninle olsun istiyorum. Seninle olsun her şey. Hı?
İşte ben de işte onun yani o anlamda ben de öyle istiyorum. Yani kızım bak şu kadarını söyleyeyim. Ben sensiz geçen herhangi bir günümü şu hayatta yaşanmış bir gün olarak saymıyorum. Yani Allah benim içimi biliyor. Ben yok unutamadım yani, denedim ama yok çıkmıyorsun ya, aklımdan çıkmadın da.
Benim için her şeyi yapar mısın Osman?
Her şeyi.
Ama her şeyi.
Her şeyi yaparım ben. <laughs> Senin için her şeyi yaparım. Elimden geleni, gelmeyeni de yapayım. Onu da yaparım.
Ya yapma diyorum sana şöyle şeyler. Kıpırdayamıyor ama görebiliyor biliyorsun.
Osman'la buluşulmuş.
Evet.
Ne diyorsun? Yapabilecek mi sence? Olur mu ondan?
Yani hala bana sırılsıklam aşık.
Allah Allah.
Tabii ki de her istediğimi yapacak.
Demesem mi şöyle? Bir tık sinirleniyorum da.
Bir tık mı sadece? Hı? Ne kadar mesela? Göstersene biraz. <laughs> Ya Osman bize lazım. Her eve lazım da. En çok bize. İkimize birden. Beni özgürlüğüme kavuşturacak. Kurtaracak. Ve paraya. Ve bir de sana.